Gerçek bir haritadan örneklendirmedir. İçeride gördüğünüz kırmızı harita transit, siyah olan kişinin kendi natal haritasıdır ve iki bin on sekiz yılına ait bir haritadır. Burada harita sahibi iki bin on sekiz yılında Mart'ı gibi hayatında büyük bir dönüşüm yaşamıştır. Burada etkili olan gezegenler, bakın gördüğünüz gibi bir Plüton var yedinci evinde kişinin, Satürn, Mars ve karşıttan da Jüpiter alıyor. Kişinin Satürn'ü Güneşiyle bir temasta, yanında Mars var. Mars zaten öfke, eylem, agresyon veriyor ve aynı zamanda bir Plüton etkisi var ve karşıdan da Jüpiter bunu destekliyor. Kişi iki bin on sekizinin Mart ayında ata kökleriyle, yani Satürnyen etkileriyle, onu kısıtlayan alandan Oğlak temasıyla, Mars'ın da Uranüsyen ve beklenmedik etkisiyle bir çıkış yaşıyor. Ve burada Plüton Merkür kavuşumunda görüyorsunuz. Kişinin bu değişim ve dönüşümü yaşamasında etkili olan kişilerden biri kardeş, kuzen olabilir. Ama buradaki temadaki kardeş ve kişiye bir anda ata köklerinden, yaşadığı coğrafyadan söküp farklı bir dönüşüm noktasına getirmiştir.